Yok. E, gençler rahat olsunlar diyor. Ne diyorsunuz Bengi Hocam?
Aslında burada büyük bir tezat var. Şimdi sınava gelince önümüzü göremiyoruz ama turizm, işte pek çok sektöre gelince gayet güzel açığız ve kapanamıyoruz. Tabii bu çok bana şey geliyor, biraz çelişkili geliyor. E, bu, bu sınav zaten Temmuz'da olacak bir sınavdı. Zaten çocuklar buna göre kendini ayarlamıştı. Bir anda çekiverdik bu sınavı geriye. Neye dayanarak onu da bilmiyoruz. Bir anda Haziran'da açıldık. Her şey gayet güzel. E, olabildiğince açıldık hatta. Ve hiç bunlardan geri adım atmayı falan da düşünmüyoruz. Ama iş sınav olunca e, tamamen büyük bir karamsarlık tablosu e, çiziliyor. Burada böyle bir algıyla oynanıyor gibi geliyor. Bana bu çok şey gelmiyor, samimi gelmiyor işin açıkçası. Evet, daha kötü olabilir. O zaman daha kötü olmaması için başka önlemleri alalım. Sınavı bir an önce yapalım da oldu bitti yapmayalım. Bence benim e, kişisel kanaatim budur. İşin açıkçası birçok insanın da aynı şeyi düşünebileceğine inanıyorum. En azından şunu yapabilirler. Erhan Hocam'ın dediği gibi bizler bir takım önerilerde bulunduk. E, işte bilim kurulu da bu doğrultuda bir takım önerilerde bulundu. Ne olur şu sayıyı sınıflardakini azaltın dedik, biliyorsunuz. E, artık yani e, herkesin bildiği bir şey var. Evet, maske, mesafe, e, temizlik vesaire tamam da bu hastalığın bulaşmasında kovid on dokuzun gelişiminde en büyük katkısı olanlar kapalı ortamlarda, çok sayıda kişide uzun süreli temas. Şimdi biz burada riski zaten böyle bir sınavı yaparak artırıyorsak, alıyorsak en azından bari bizim söylediğimiz çok fazla bir şey değil ki aslında. Çok zor da bir şey değil. Sayıyı azaltın diyoruz biz. En azından şunu diyoruz. Mesela elli bin tane kronik hastalığı olan çocuk var. Bunları gidip o sınıflarda diğer çocuklarla aynı ortamda, aynı şartlarda almayın diyoruz. Ya da yirmi bin tane çocuk var. Ailesinde ölümler olmuş, kendileri hasta, temaslı, işte etrafında hastalık nedeniyle sorunları olmuş. En azından belki bunlara bir telafi sınavı. Bakın gördük, ambulansla çocuğu getiriyorlar, sınava sokuyorlar. Ee, işte demin e, ifade ettiniz, haberinizi verdiniz, hastalığı var, Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı bildirmiyor, çocuk içeriye giriyor. Yani büyük bir kaos var aslında, bunu yapmamak lazım. En azından bunu yapamıyorsak şunu yapalım. Diyelim ki T Y T ve A Y T iki gün üst üste yapmayalım. T Y T'yi yapalım. Zaten bu bir eleme sınavıdır. Bu sınavdan iki hafta içinde en azından bir sonuçları alalım. Bu dönemde de eğer enfekte olacak çocuk varsa bir çeşit izolasyon gibi olsun. Ondan sonra iki hafta sonra en azından A Y T'yi yapalım. Üstelik biz şunu yapmışız, T Y T'yi bir de uzatmışız. yüz altmış beş dakikaya çıkartmışız. Yani içeride insanların temasını artırmışız. Sanki şey gibi, hastalığı bir an önce yayalım, işte gençlerimiz hasta olsun, böyle değişik bir şey olmuş bakış açısı.
E, yani ben burada e, bunu da çok samimi bulmuyorum şimdi. Doğruya doğru. Sağlık Bakanımızı çok seviyorum. Bilim Kurulu samimiyetine hepsine son derece güveniyorum. Ancak ve ancak burada ya Temmuz'da ya kötü olursa, o zaman ya kötü olursa yapmayalım. Biz ne güne duruyoruz? Biz salgını yönetelim o zaman. Bazı önlemleri alalım, bazı geri adımları atalım da o kötü e, tablolarla karşılaşmayalım. E, dolayısıyla bunu bir e, ifade olarak ya da bir açıklama, e, bir e, sebep olarak görmek istemiyorum açıkçası Gökmen Bey.
Peki. Şimdi e, bu arada konuklarıma da e,